Keşfette sürekli gördüğüm ve saçları gerçekten mükemmel olan bu adamın verdiği tarife göre biberiye yapacağız. Ve bu tarife göre saçlar mükemmel bir şekilde uzuyormuş. Zaten adamın saçları mükemmel, görmüşsünüzdür. Şimdi onun tarifine göre biberiye suyu yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi onun biberiyeleri böyle yaprak halindeydi ama ben bulamadım. Böylesini buldum. Şimdi biberiyeleri bir yere koyup bunların doğal yağının çıkmasını sağlayacağız. Şöyle eziyoruz. Üzerine birazcık jojoba yağı döküyoruz. Yağım zaten az kalmıştı. Hepsini bocalayayım. Son olarak da birkaç damla okaliptüs yağı koyuyoruz. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Sonra da kaynatacağız. Şimdi ise bunu kaynamış suyun içerisine atacağız. Bir 5 dakika kadar bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynayıp soğuduktan sonra bunu süzüyorum ve bir kabıma koyuyorum ve bunu saçlarımı sıkıyorum. Bu şekilde saçlar çok sağlıklı ve iyi bir şekilde uzuyor. Bunun kokusu da yok. Böyle hafif, çok hafif bir çam kokusu geliyor. Ben bunu artık böyle gün içerisinde aklıma geldikçe saçlarımı sıkacağım.